Rüyada gök yani gökyüzü görmek. Uyku aleminde görülen gökyüzü, sema ile ilgili rüyalar çeşitli şekillerde yorum getirilmiştir. Yükselmek yani terakki etmek, yolculuğa, yağmura, kaybolmaya ve rüyanın görülüş şekline göre daha bir kısım özel işaretlere delalet eder denmiştir. Rüyasında gökyüzüne çıktığını görmek, rüya sahibi için yükselmeye, nimete ermeye ve başkan olmaya gibi şeylere işaret eder denmiştir. Rüyada gökyüzünün kapılarının açılmış olduğunu veya gökyüzünün açılmış bir halde olduğunu görmek, çok yağmur yağacağına, yani o senenin bol yağmurlu olacağına ve insanların dualarının kabul olacağına işaret eder şeklinde yorumlanır. Gökyüzünün kapılarının kapalı olduğunun görülmesi, o sene yağmurun yağmasına işarettir. Kişinin gökten yere indiğini rüyasında görmesi, fenalıktan, zarar ve ziyandan, kederden ve korkulardan kurtulacağını işaret eder şeklinde yorumlanmıştır. Kişinin rüyasında gökyüzünden düştüğünü görmesi iyi sayılmaz. Bu rüyası onun işten çıkarılmasına, itibarının, saygınlığının kaybolacağını işarettir denmiştir.